Gördüm. Buradalar, burada. İki kişi geliyor. Hemen gelmeniz lazım bak. Hemen olduğum yerde.
Geliyoruz geliyoruz.
Abicim sakin. Geliyoruz.
Bu evde biri var. Bir de arkasında iki kişi geliyor. Evet, açıyor kapıyı. Birini sıktım. Birini daha sıktım.
Bir tane.
Birini daha sıktım. Hepsini sıktım.
Çok güzel.
Hepsini sıktım. <laughs> Oha! Hemen alın, hemen hemen.
Kapıyı tutalım, kapıyı tutalım.
Kapıyı tutun. Yeah, you got fucked. Yeah, you got fucked. Hemen eşyaları lootlayın.
Fucking trash, bro.
You fucking trash.
Kapıya bak, kapıya bak Berkay.
Fucking trash.
Benim üstüm dolu, kapıya bakıyorum da.
O zaman sen git eve, ben kapıya bakıyorum. Git git üstünü bırak gel.
I'll fucking be trashing it all, bro. Wait,
Ha, burada biri var.
Ne oldu, öldürdü mü?
Öldürdüm. Hemen bunları da alın, bunları da alın. Bak burada lootlar var.
Abicim kapıya kim bakacak kapıya?
Benim üstüm full.
Kim bakacak?
Tamam, sana demiyorum, sana demiyorum.
Benim üstüm full oğlum.
Tamam.
Dur bakayım benim.
Sen dinlemiyor musun bizi abi? Ben sana diyorum ki senin amına korum çocuk bak.
Ya bir sus ya, sikeceğim şimdi seni, sus. Siktir git.
Sikerim belanı ha.
Yasin sakin amına koyayım, ne yapıyorsun?
Yarım saattir ne yapıyorsun amına koyayım? Ne bağırıyorsun yarrak yarrak?
Bunu amına bağırıyorum. Neredesin?
Gel.
Amına kodumun aptalı seni. Sikerim belanı yani.
Ya Yasin, seni sikeceğim şimdi. Ya senin götünü sikerim çocuk bak.
Amına kodumun.
Ne yapıyorsun lan sen? Yarrak kafalı.
Yasin harbi düzgün oynayın. Ne yapıyorsun amına? Aha biri de bana vurdu. Sikeceğim oynayacağınız oyunu Yasin ya amına koyayım. Ha bir de çıktılar oyundan. Şaka gibi ya.